Bu dersimizde örnek bir API üzerinden bir HTTP request'i gönderelim ve request sonucunda gelen dataları konsola yazdırıp gösterelim. Şimdi kullanacak olduğumuz API üzerinden örneğin bütün postları alalım ya da buradan farklı bilgileri de alabilirsiniz. Örneğin girip buradan post'a tıklayalım ve bize gelecek olan sonuçlar zaten tarayıcı üzerine yansıtılıyor. Yani ben gelip bu adres üzerinden gene aynı sorgulara Angular üzerinden ulaşacağım. Şimdi ilk olarak uygulamamız üzerinden gelip bir komponent oluşturalım. Ng generate component, örneğin post olsun. Peki komponentimiz oluşturuldu ve komponenti açalım. Komponentin içerisindeki TS içerisinde app/post bize geliyor. Ben buradaki post selector'ını alıp app component HTML içerisine yazdıracağım. Şimdi komponentin içerisini biraz sade tutalım. On init'e ihtiyacımız yok. Fontu biraz büyütelim. Ve burada bir HTTP request yapacağız. Ancak uygulamaya bunun öncesinde HTTP modülünü ekliyor olmamız lazım. App module TS dosyasını açıyoruz ve burada HTTP client modülü buraya eklememiz lazım. Ve HTTP client modülü ise yukarıya gelelim. Import buradan from @angular/common/http üzerinden almamız lazım. Peki bunları yaptıktan sonra artık uygulama içerisinden bir HTTP request'e yapabiliyoruz. Ve burada constructor içerisinde bir tane parametre verelim. Bir HTTP'yi burada bir inject işlemine tabi tutalım. Gelip HTTP diyelim. Ve burada HTTP client diyelim. OK dediğimizde burada yanlış bir namespace karşımıza geliyor. Bunun yerine @angular common altında HTTP. Bunu seçiyor olmamız gerekiyor. Peki bir request oluşturmak için yapmamız gereken çok basit. Gelip HTTP üzerinden bir get oluşturuyoruz. Ve get de benden bir URL bekliyor. Ben de buradan aldığım URL'yi uygulamaya veriyorum. Buraya gelip yapıştıralım. Ve bu adres üzerinden bir talep, bir HTTP request gönderiliyor. Ve bu adresten gelen response'ın, yani cevabın ne zaman geleceği bize belli değil. Dolayısıyla burada bir asenkron işlem yapıyoruz. Ve asenkron işlemin sonucunun bir saniyede mi 2 saniyede mi geleceği belli değil. Dolayısıyla uygulamanın gidişatını da burada bloklamamış olmamız gerekiyor. Bir response geldiği anda çalıştırılacak olan bir metot. Yani bir subscribe metodu burada oluşturuyor olmanız gerekiyor. Bu metot gelen response'dan direkt haberi olacak. Response diyelim. Ve gelen response ise olduğu gibi konsola yazdırıp bakalım. Bize bu adresten ne gelmiş.
Evet, bakın uygulamayı ziyaret ettiğimizde bize bakın response'da 100 elemanlı bir dizinin burada geldiğini görüyoruz. Peki, gayet güzel. Şimdi bize gelen buradaki response'ı direkt konsola yazmak yerine bunu tanımlayacak olduğumuz bir değişken içerisine aktaralım. Buradan post isminde bir değişken tanımlayalım ve burada this.post içerisine gelen response'ı aktaralım. Ve HTML sayfasını açalım. Buradan HTML sayfası içerisinde örneğin bir UL etiketi tanımlayalım ve UL etiketi altına bir li etiketi ve li etiketinde gelip ngFor diyelim ve let post of post. Yani post içerisindeki bütün elemanlara ulaşalım tek tek ve her bir tanesini li içerisinde yazdıralım. Şimdi objenin kendisi post ve bize gelen değere baktığımız zaman içerisinde title, body alanları var. Dolayısıyla post'un içerisindeki title, body, user ID ya da ID bilgilerine ulaşabiliriz. Buradan gelip title bilgisine ulaşalım. Kaydedelim ve gelip sayfaya baktığımızda bakın bütün postların title bilgileri direkt sayfa üzerine yansıdı. Şimdi burada JSON placeholder'ı kullanmamdaki sebep buradaki test amaçlı kullandığımız API'nin HTTP metotlarına sahip olması. Örneğin bir delete işlemi, bir güncelleme işlemi ya da bir post işlemini bu API üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Ancak bize gelen bilgilerin test amaçlı oluşturulduğunu bilmekte fayda var. Örneğin bir film sitesi yapmak istiyorsunuz ve film bilgilerini gidip kendi database'inizde saklamak yerine bu hizmeti veren belli API'ler internet üzerinde bulabilirsiniz. Örneğin themoviedb.org sitesi. Bu site üzerinden paylaşılan bütün film bilgilerini API üzerinden de size gönderilmiş. Dolayısıyla bu bilgileri kullanabilirsiniz. Örneğin bir film arşivi ya da dizi arşivi ya da filmlerde oynayan kişi bilgileriyle alakalı olarak bütün API bilgileri bize sunulmuş. Bu siteye daha önceden üye oldum ben. Gelip ayarlar kısmından API kısmına geçiş yapalım. Ve API kısmından doküman sayfasına geçiş yapalım ve API'nin kullanımı ile alakalı bir doküman bizim karşımıza gelecek. Peki doküman içerisinde belli kategoriler var. Örneğin dizilerle mi ilgileniyoruz, filmlerle mi ilgileniyoruz ya da insanlarla mı ilgileniyoruz? Ya da farklı bir grup buradan seçebilirsiniz. Biz örneğin movie'lerle ilgilendiğimizi söyleyelim ve movie'ler altında da belli tabii ki get metotları var. Örneğin get latest ya da popüler filmler. Örneğin get popular diyelim ve en popüler filmleri bize getirsin ve burada bir deneme kısmı getiriyor bizim karşımıza. Ve deneme kısmı içerisinde bakın kullanacak olduğumuz URL bu. Ancak bunun içerisindeki API key kısmını burada işaretlemiş. Ben gelip sayfamdan bana özel oluşturulan API'yi alayım ve gelip API kısmını buna yapıştırayım ve bakın buradaki bilgi direkt API key kısmına gelecek. Dolayısıyla buradan send request dediğimiz zaman bu API'nin sonucunda bize gelecek olan bilgiler burada. Örneğin birinci sayfada toplam 19.811 kaydın olduğunu ve toplam 991 sayfanın olduğunu görüyoruz ve result kısmında ise bize filmler geliyor. Peki kaç tane film gelecek? Birinci sayfada kaç tane ise? Burada varsayılan olarak 20 tane film gönderiliyor. Yani ben response üzerinden result'a ulaştığım zaman 20 tane film bilgisi gelecek. Ve 20 tane film bilgisi içerisinden title kısmına ya da popülaritesinin ne olduğu ya da bunun image'inin ne olduğu ya da ne zaman yayınlandığı gibi detay bilgilerine ulaşabileceğim. Peki şimdi oluşan URL'yi biz buradan kopyalayalım. Uygulamaya gelelim. Uygulamada get kısmına JSON placeholder'ın yerine aldığımız URL'yi yapıştıralım. Peki bize gelecek olan bir response var. Bu response'ı gene post üzerine yapıştıralım. Ancak post içerisinde de result'a gidiyor olmamız gerekiyor. Yani post üzerinden result parametresine geçiş yapmamız lazım. Dizi result içerisinde saklı çünkü. Ve tabii ki post'un altında da title olacak. Her bir gelen post'un altındaki title ulaşmıştık daha önceden. Ve burada da film bilgileri için aynı parametreyi gene kullanabiliriz. Kaydedelim. Sayfaya gelip baktığımızda bakın bu sefer de film bilgileri karşımıza geldi. İkinci sayfaya geçiş yapmak istersek API üzerinden gelip URL'in sonundaki örneğin ikinci sayfa, bakın bu durumda listemiz değişir. Gördüğünüz gibi JSON placeholder üzerinden yapacağım işlemlerin aynılarını bir movie database üzerinden de yapabilirim ki The Movie DB database'i gerçek filmlerden, test verileri değil de bu API'yi kullanan gerçek web sitelerinden, gerçek web sitelerin kullandığı bir API. Örneğin bunu göstermek adına API kısmına gelelim ve API kısmından uygulamalar kısmına geçelim ve bu API'yi kullanan bazı örnek siteler var. Örneğin siteleri açtığımızda bakın buradan homepage diyelim. Ve bakın örneğin bu şekilde bir web sitesinin tamamen buradan gelen API bilgileriyle bir web site yaptığını görüyoruz. Ya da gelip başka bir uygulamaya baktığımızda Google Play üzerinde yayınlanan bir uygulamanın olduğunu görüyoruz. Ya da gelip buradan farklı bir uygulamaya bakalım. Örneğin web site şeklinde filtreleyelim. Sadece web siteler gelsin. Buradan bakalım. Homepage diyelim. Bakın tamamen bizim kullandığımız API'yi kullanan bir web sitesi. Her bir film detayına giden bir sayfa yapmışlar. Sonuçta film bilgilerini kendi database'inize saklamak yerine bu şekilde bir API üzerinden işlemlerinizi sunabilirsiniz. Ya da yemekle alakalı bir web sitemi yapmak istiyorsunuz. Gelip Bu şekilde bir sitenin size sunduğu API bilgilerini de kullanabilirsiniz. Peki, ancak bunlar tabii ki gerçek bir API database'i olduğundan dolayı buradaki verilerin silinmesini ya da güncellenmesine izin verecek olan API bilgilerini bize sunmuyorlar. Dolayısıyla biz test amaçlı olarak jsonplaceholder.typecode.com sitesinin sağladığı API'yi kullanacağız.